Konumuz Yemani Aleyhisselam. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın öğrencilerindendir. Veziridir, halifesidir. Yine İmam Bakır Aleyhisselam buyurur. Üç kişinin kıyamı kesindir. Horasani, Süfyani ve Yemani. Ve üçünün çıkışı da bir senede, bir ayda, bir günde beraber olacaktır. Yani üçü de bir yılda zuhur edecektir. O şekilde olacaktır. Ve Hazreti Ali Aleyhisselam buyurur. Hazreti Mehdi'den önce onun evlatlarından biri doğudan ayaklanacak ve kılıncını sekiz ay sırtında taşıyacaktır. O şekilde olacaktır. Bayraklar içerisinde tek hidayet bayrağı Yemenli'nin bayrağı olacaktır. Yemani Aleyhisselam'ın bayrağı olacaktır. Ve o şekilde de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcısı olacaktır. Zuhur zeminini hazırlayacaktır. Zuhur zeminini hazırlayan tek bir bayrak olacağından doğu tarafından gelen bayrak Yemani Aleyhisselam'ın bayrağından başka bir bayrak olmayacaktır. O şekildedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın halifesidir, veziridir. O şekilde olacaktır. Yine Hazreti Ali de söylemiştir üç yüz on üçün ilki Basra'dan Ahmet. Gerçekten de öyle bir kişi Basra'dan Ahmet adında bir kişi çıkmıştır. Doğudan çıkmıştır, Basra'dan çıkmıştır. İmam Ahmet el Hasan Aleyhisselam'dır. O şekildedir. Çünkü Cafer-i Sadık Aleyhisselam söylemiştir. Yemani Aleyhisselam kesindir, Süfyani kesindir demiştir. O şekilde de şu an Suriye'deki olaylarda Süfyani'nin başladığını göstergesidir. O şekildedir. Ama Süfyani ve Yemani Aleyhisselam aynı yılda zuhur edecektir. Yani görünür olacaktır. O şekildedir.